Bir Türk antrenör bulun.
Ne? Yugoslav antrenörü mü kovmuş?
Evet, herif futboldan da anlıyor.
Vah vah! Desene gitti bizim komisyon. Yahu bu adam da başımız derde girecek.
Haklısın, işler sarpa sarıyor.
Bir de hesaplara bakmaya kalkarsa ikimizi de hapse attırır vallahi. Heh. Tam seksen milyon açığımız var. Bir şeyler yapmamız lazım.
Telaşlanma, otur. Bana bak, bana güveniyor musun? Elbet bu çarıklıyı alt etmenin bir yolunu bulacağım. Bana avukat Hürrem demişler.
Planımız pek başarılı olamadı sayın ortağım.
Oo. Oo.
Bu işi başka türlü halletmek lazım.
Öyle.
Ne yapacaksanız yapın, yoksa ellerimle boğacağım herifi. Benim de sabrım kalmadı. Şeytan diyor ki al bıçağı sapla sırtını.
Siz çıldırdınız mı? Hepimizi hapse atarlar. Başka bir şey yapmak lazım.
Ee?
Kaza süsü vermeliyiz. Buldum. Kaza! Ortak, pikniğe çıkıyoruz.
Uzun eşek mi oynayacağız?
Saçmalama! Bu sefer dediklerimi aynen uygularsak adamı eşek cennetine yollarız. Beni dinleyin.
Bizim bu uçurumun kenarında ne işimiz var ya?
Babanız sağlığında her cumartesi bizi buraya pikniğe getirirdi.
Benim babamın da çok garip zevkleri varmış. Şöyle ağaçlık bir yer olsaydı, salıncak kursaydık, daha iyi değil miydi?
Babanız burada dinlenirdi.
İyi, biz de dinlenelim. Ya karnım çok acıktı. Yiyecek bir şey yok mu?
Var var var! Olmaz olur mu Bayramcığım? Bak kendi ellerimle hazırladım yavrucuğum. Afiyet olsun evladım. Buyur afiyet olsun.
Sağ ol. Hmm, çok güzel. Siz yemiyor musunuz?
Sonra yerim.
Ben bari şuradan bir iki lokma atıştırıvereyim ha. <laughs>
Ee, bakın ne güzel bir yer değil mi? Bakın bakın diyorum. Buyurun. Hele şu suyun güzelliğine bakın.
Ne var burada ya?
Babanız hep buraya büyük bir yat limanı yaptırmayı isterdi.
Ben olsam yaptırmazdım. Bir boka benzemiyor.
Aman efendim, o nasıl söz? Buranın taşı toprağı altın beyim. Hele babanızın toprakları burası. Öperim ben bu toprakları. Rahmetli buraları görse öperim, öperim.
Ben de öperim o toprağı.
Öperim ben.
Allah Allah! İmdat! Allah Allah! Bu adam neden durup dururken kendini uçurumdan aşağı attı ya? Aa. Oh be, dünya varmış. Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sıkıldım ya o köşkten. İçindeki iki yüzlü insanlardan. Hepsinin gözü paramda.
Anlamıyorum seni. Memleketin en zengin insanısın ama mutlu olmadığını söylüyorsun.
Biliyor musun? Yalnız senin yanında mutluyum. İyi ki sana rastlamışım. Yoksa bu koca şehirde çıldırırdım.
Sağ ol. İçelim mi?
İçelim. Şu dümbeleğin sesine bak. İnsanı bir hoş ediyor. Dayanamıyorum, ben oynayacağım. Oynayayım mı?
<laughs> Oyna tabii.
Bak oynarım ha. <laughs>
Oynasana, ne duruyorsun?
Peki oynuyorum o zaman.
Hayatımda bu geceki kadar eğlenmemiştim. Çok teşekkür ederim.
Sevdim seni. Büyük şehir seni kirletmemiş.
Ne garip, tıpkı babam gibi konuşuyorsun. Sana benzerdi. Hatta müzik zevkiniz bile aynı.
O da davul mu çalardı?
Hayır, zurna.
Ee, davul zurnasız olmaz. <laughs> Senin şeyin var mı?
Neyim?
Şeyin yani. Nişanlın filan.
Hayır, ya senin?
Yo.
Köyde kızlarla arkadaşlık etmez miydin?
Nerede?
Ama İstanbul'a gelince kim bilir ne güzel kadınlarla karşılaştın.
Hepsi at sineği gibi yapışkan. Beni rüyasında gören daldı odama.
Oo, boş durmamışsın maşallah.
Durur muyum hepsini? Kovdum. Kadın kısmı ağır olmalı. Ağır ol ki hanım desinler. Senin gibi.
Allah aşkına, senin en büyük arzun ne?
Gönlümdeki prensesi bulmak. Onu atımın terkisine atıp köyüme götüreceğim. Evleneceğim. On iki tane çocuğum olsun istiyorum. Düşün. Hepsinin elinde birer davul, başlarında ben, kasabayı ayağa kaldırıp hop hop oynatırdık.
<laughs> Bir gelin namzeti var mı?
Var. Yakında öğrenirsin.
Geç oldu, artık ben gideyim.
İstersen seni evine bırakayım.
Teşekkür ederim, ben giderim.
Yarın da beraber olalım mı? Beni telefonla ara, unutma ama.
Olur, unutmam.
Ellerim böyle boş, boş mu kalacaktı? Gözümde böyle yaş, yaş mı olacaktı? Ellerim böyle boş, boş mu kalacaktı? Gözümde böyle yaş, yaş mı olacaktı?
Bir harikasın abla. Çok güzel resimler çektin bu gece.
Aramızda sıra dağlar,
Hayır, çok kötü.
Anlamadım.
dağlar mı olacak?
Yanlış bir iş yapıyoruz. Adam dünya iyisi.
Deli misin sen? Alacağın ikramiyeyi düşün.
Hmm, boş ver.
Yoksa çarıklıya aşık mı oldun?
Konuşma be aptal aptal. Ben gidiyorum, sen işine devam et.
Abi be, bir sigara versene be abi. He?
Yo, olsa da vermem.
Ne olur bir sigara be.
Cigara sağlığa zararlıdır, içme.
Ya çok üşüyorum be abi, bir sigara ver, içim ısınırdı be.
Şu elindeki şişeye karşılık ceketimle gömleğimi sana vereyim, o zaman ısınırsın. Ne dersin?
Tamam abi, sağ ol abi.
Al bu ceket.
Allah, cekete bak. Gömleği de çıkarıyor be. Oo,
Bu da gömlek.
oo. Al şişeyi abi, al.
Al şu binliği, git bir yerde karnını doyur.
Allah birlik. Sen manyak mısın be abi?
Hayır, aşığım oğlum, aşık.
Allah senin gibi aşıklardan razı olsun abi. Ben şimdi hemen gidip bir karnımı doyurayım. Ceket de gömlek de fıstık. Allah! Şansa bak be.
Allah! Aşığım be! Seviyorum! Seviyorum!
Günaydın.
Günaydın. Şu gazetenin yazdığı habere bak. Çarıklı milyoner gece yarısı parkta yarı çıplak içki içiyor. Ne istiyor bu adamlar benden Osman Efendi?
Meyve veren ağaç taşlanır, boş verin.
Gazeteyi satın alıp kapatayım mı?
Size yakışmaz efendim.
Haklısın. Bugünkü program ne?
Hilton Oteli'nde defileye gideceksiniz. Yarım saat sonra Hürrem Bey sizi bekliyor.
İyi gidelim. Ha, Suna diye biri beni telefonla ararsa Hilton'a gelmesini söyle.
Baş üstüne. Ee, arabanızı hazırlatayım mı?
Yo, ben bir taksiye atlar giderim.